Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerimizi sorsanız biziz arkadaşlar. Arkadaşlar bu kumru Rümeysa ile biz şurada e, bu odada otururken, kendilerinin odasında otururken bir baktım kapıdan içeri girdi. Süzülerek böyle yürüyerek de gitti, oraya geçti. Biz hiç ne gel dedik ne bir şey ettik. Çıkamıyor da bu sefer de pencerenin ağzında bekliyor. Abdullah'ı aradım. Rümeysa dedim sen alabilir mi? Yok diyor, korkuyorum diyor. Ben de e, korkarım şimdi o çırpınırsa. Abdullah'ı aradık, dedik oğlum fırında işin yoksa gel şey yapak diye. Şu kumruyu al dedim, dışarı bırak dedim. Bu sefer de oraya uçtu ha. Çıkmaya çalışıyor, çıkıyor. Pencereyi açsam çıkabilir mi acaba kız Rümeysa?
Deneyeyim mi almaya?
Pen pencereyi açsana.
Bulamadım ya.
Pencereyi aç, pencereyi.
Bulamadım.
Pencereyi açtı. Hı. Şöyle hafif elinden yetelesene Rümeysa.
Ay bu
Ay kanadı sıkıştı.
kanal sıkışmaz mı? Açık mı? Bunun
Kanadı mı yaralı?
yok, bunun ayakları ay ay.
Ay! Ay gitti yer. Açık kalsın kızım, açık kalsın. Açık kalsın.
Bir dakika. Çok komikti.
Al. Sen ne işin var şimdi orada? Tavana çıktı. Oğlanların montunun üstüne sıçacak şimdi. <laughs> Rümeysa elleme elleme. <laughs> Arkadaşlar Rümeysa'nın kuşu sevişi.
Ya biz şu an anlaşıyoruz onunla. Bir şey yapmayacak o. Değil mi? Hah, aferin canım. Ay bu gagası da büyükmüş anne. Çok korktum. Dur, bismillahirrahmanirrahim. Ay.
Elleme Rümeysa, elleme, en iyisi Abdullah gelsin de Abdullah.
Ay yok, almak istemiyorum onu. Ya tam alacağım böyle korkuyorum.
Rümeysa tuttuğunda zaten ister istemez çırpınır o.
Anne işte nasıl ineceğim, hele şu duruşuma bak hele. Bak. Hiç rahat değilim şu an. Ay.
<laughs> Arkadaşlar Rümeysa'nın kuşu tutuşuna bak hele, çorapla <laughs> gitti gitti hayvancık gitti. Beni de korkuttun Rümeysa bağırınca. <laughs>
Ay ani hareket yap. Aslında normal elimle tutsaymışım şey yapmazmış ya. Bir şey yapmazmış hayvan.
Yani.
Ne kadar sakindi, keşke geri gelse. Azıcık.
İçeriye girdi o, süzülerek girdi içeriye.
Kalbim çok hızlı.
Ay bugün arkadaşlar şu evin önünde bir kaza oldu. Ay. Of, Allah'ım kimseye evlat acısı göstermesin. Bunlara ne olur amanın böyle. Bir tuhaf olmuşlar iyice. Hı, çalış oradan bari.
Tavukları eşim bıraktı. Gönderdi. Gittiler onlar arka tarafa. Çamaşırlar vardı. Ben de onları serdim. Şimdi yemeğimi yapacağım. Akşama misafirim var. Onun için yemeğimi yapacağım. Daha erken ama güneşten belli zaten daha erken ama olsun, erkenden yapayım, hazır olsun. Bugün burada evin önünde kaza oldu arkadaşlar. Ee, çocuk servisten inmiş. Şurada oldu. Şu bayrak şey var ya. Onun orada oldu. Yani o şu ağacın olduğu yerde, tam şu parmağımın olduğu ağaç var ya orada. Ee, şey çocuk e, servisten okuldan gelmiş, servisten inmiş, eve giderken yani karşıya geçerken karşıdan da araba hızlı geliyormuş. Çocuğu vurunca e, çocuk havaya gitmiş, geri düşmüş. E, çocuk baygındı, ben pencereden gördüm, çocuk baygındı. Götürdüler. Ailesi falan bağırıyordu. İkinci katta oturuyorlar zaten, pencereleri de örtük zaten. Ailesi falan bağırıyordu. Ay Allah yardım etsin herkese. Ha, benim iki gözümün çiçeği de geliyor.
Annem çekiyor la.
He.
Selamünaleyküm. Ben sırıttım ben bir şey.
Aleykümselam.
Sen telefonu görmedim oy. Hallettim onu da o yana. Ya Allah. Değil mi Geldi mi misafirin?
Neyse ben içeri gidiyorum, yemeğimi yapayım. Yok gelmediler. Gideyim. Ben içeri gideyim de yemeğimi yapayım. Arkadaşlar içeri girdik. Ben şimdi şey yapayım. Şimdi şu sinek de peynire konar da bir şey, şey yapar, kut düşürür. Peynirlerimi kaynattım arkadaşlar. Ben kaynatınca daha güzel oluyor. Daha hoşuma gidiyor kaynatılınca. Onun için kaynattım. Ee, birazını tepsiye dizdim. Birazını da leğene koydum. Leğendekiler de şöyle, bu kendi suyunu bırakacak arkadaşlar. Bunu da buna aktaracağım. Kendi suyunu bırakacak. Zaten yavaş yavaş da bırakmaya başlamış. Kendi suyunu bırakacak. Kendi suyuyla yapacağım arkadaşlar. Şöyle hemen de bunları da şey yapayım. Bakın nasıl şey oluyor. Sert oluyor. Hem de dayanıklı oluyor. Hiçbir şey de olmuyor. Çürüme falan olmuyor. Bu normalde kaynatmazsan hemen şey oluyor. Bozuluyor yani, selleniyor, şey yapıyor ama bunda öyle yok. Şöyle kaynattım. Tepsinin içine koydum. Şimdi bunları şey yapacağım. Tepsiye ama şey bidona koyup tuza bandırıp bandırıp bidona koyup dolaba koyacağım. Artık yiyeceğiz Ramazan boyunca. on kilo bu arkadaşlar. on kilo aldım ben. <clears throat> Uyguna peynir mi var? Bunu ağzından bir kere kaçırdı oğlan.
Abla dedi peynir dedi. Benden peynir satıyorsunuz mu dedim. Sordum o zaman işte peynir dedi şey dedi. Getirdi. Abla dedi bak dedi eğer de tostun, tost ekmeğinin arasına koy dedi. Eğer dedi tost ekmeğinin arasında erimezse dedi peynirden geri ver dedi. Ben de iki gün şey yapmadım, elleyemedim öyle işte. Sonra yaptım, şey yaptım. Baktım arasında eriyor. Onun için sonra dedim ki ne tamam dedim, benden bunu böyle şey yaparım dedim. Alırım dedim. Sen bana on kilo getir dedim. İlk önce iki kilo getirdi. Şey amaçlı, deneme amaçlı. Heh. Kaşar gibi maşallah eriyor arkadaşlar. Şöyle koyayım. Kendi suyunda dursun bu. Bugün bu gece dinlensin olmazsa sabah bir de ona basarım. Dolaba koyarım. Dolabımız da fazla büyük değil ama gene de ne yapak? Yapacak bir şey yok. Bıçak da içinde kaldı. Dilimlediydim. Ama maşallah kaynayınca rengi sapsarı oldu şey gibi. Güzel oldu. Çıkarttı oğlum, ablan çıkarttı, tuttu. Çoraptan tuttu. Hı. Bakın maşallah. Güzel olmuş Abdullah.
Tam görünmüyor.
Görükmüyor mu?
Tamam.
Görüktü mü şimdi? Heh.
Evet.
Böyle arkadaşlar. Ay. Şöyle ağzını da kapatayım şöyle güzelce. Şunu indireyim.
Misafir geliyor mu anne?
He geliyor oğlum. Mercimeğimi yıkadım.
Gittim de evin içine kumru girmiş, onu çağırmaya geldiydim.
Ocağa koydum. Kim o? Şşt, kim o? Dışarı çık, dışarıda konuş.
Söyle. He. Normal ekmek fiyatı değil mi Ramazan pidesi?
Bilmiyorum ki ne. Kim o?
Abim. Vallahi bilmiyorum ki abi.
Bilmiyorum. Aslında bir tane Ramazan pidesi. İlk önce çorbayla başladım arkadaşlar. Tavuğu da gene yıkadım da gene bir suya tutarım şimdi. Tavuğu da açıp evde fırına süreceğim. Fırına götürmeyeceğim. Evdeki fırına süreceğim. Avcarlayıp. Soslayacağım yani, avcarlama dediğime bakmayın. Soslayacağım. Ben bazen avcarlama dediğim zaman diyorlar ki ne avcarlama ne diyorlar. Dün çok kötüydüm arkadaşlar. Videoda bile yani belki fark ettiniz. Ee, sahura ben aslında kalktım, hazırladım, geri yattım ben. Onun için e, şey yaptım. Ben, ben çaysızlığa dayanamıyorum. Yoksa normalde benim bir şeyim yok. Çaysızlığa dayanamıyorum. Ondan sonra e, böyle ikindi vaktine kadar bir şey yoktu. İkindi vakti olunca arkadan bir ağrı yapıştı. Allah'ım güm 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 böyle sanki beynime çivi çakıyorlar. O derece. Ondan sonra artık akşamın olmasına iple çektim. Ne acıktım ne susadım ama akşamın olmasını bekledim mecbur yani. Sonra artık şey yaptım. Ne onun adı?
Hemen daha ezana on dakika vardı. Çay ocağa koydum. Baktım hemen kaynadı. Kaynayınca demledim. Zaten şunda hızlı oluyor ya. Demledim, demledim. Ondan sonra sofraya oturduk. Eşim de şey Mustafa da sobayı yaktı. Rümeysa dedim kızım çay kaynadıysa yürü al da gel dedim. Çocuğu da sofranın başından kaldırdım. Dedim doldurayım anne dedi. Yok dedim kızım doldurma dedim. Şey yapmayacağım dedim. O şey yaptı, hemen yemeği yedik. Ben hemen geldim, iki tane bardak aldım götürdüm. Birine eşime birini bana, daha çocuklar yiyorlardı. Mustafa içmedi. Ondan sonra onlar cenaze yerine gittiler zaten. Teraviye gidip teraviden de cenaze yerine gittiler. Ben gitmedim dün akşam. Çok kötüydüm, onun için gitmedim. Sonra e, şey eşim o, o da gitmiş oraya. O da orada e, beş on dakika durmuş gelmiş. Fazla durmamış. E, şeydi diyor. Ne onun adı? Dışarıda oturuyorlardı diyor. Çadır kuruluydu ama diyor çadırda diyor şey yapmadılar diyor. Onun için o fazla durmamış. Geldi o, bir de o hatim okuduğu için ondan dolayı çabuk gelmiş. O geldi zaten hemen Kur'an'ını okumaya başladı. Sonra şey yaptı, ne onun adı? Ben çayımı doldurdum, içtim. Onlar teraviye gittiler, geldiler. Onlar geldikten sonra e, ikişer bardak daha içtik eşimle beraber. Ben ıcık uzandım o sırada, dedi sen uzan dedi. Icık uzandım o sırada. Ondan sonra geri şey yaptım. İki bardak daha çay içtim. Biraz şey yaptım derken öyle öyle vaktimiz geçti arkadaşlar. Bu, bugün de Mustafa dedi ki ne? Sahura kalkmazsan dedi ben de kalkmam dedi. Hazırlayıp yatarsan dedi ben de yatarım dedi. Ona göre dedi. Mecbur onlar öyle deyince Rümeysa da aynısını söyledi. Sen yemezsen ben de yemem dedi. Öyle deyince onlar mecbur şey yaptık. Ee, saat kaçtı? Yattık. Saat üç, üç müydü? Neydi? Tam orada dursun, alırım ben onu şimdi. Eşim o sırada kalkmış sobayı yakmış. Ben ona dedim zaten sen sobayı yak diye. Sobayı yakmış, çayı ocağa koymuş, beni kaldırdı. Ondan sonra ben de kalktım. Kahvaltılıkları hazırladım. Çocuğu aldılar hemen hastaneye götürdüler. Ay ben çok kötü oldum çocuğu öyle görünce. Çocuk bayağı şeydi yani, baygın gibi duruyordu.
O senin takipçinin şeymiş o.
Ne iyi torunu mu?
O torunu, takipçinin torunu.
Allah Allah.
Evet.
Nasıl bir şey durumu?
İyiymiş iyiymiş, yok. Ya o bayılmış o şey.
Aman iyi. Vay geçmiş olsun. Benim takipçim var arkadaşlar şeyde karşıda. Onun şeyiymiş demek ki ne. Torunuymuş.
Aslında serviste servis ablaları oluyor. Servis ablaları çocuğu kapıdan alıyor, arabaya bindiriyor. Çünkü benim gördüklerim öyle. Arabaya bindiriyor. Arabadan da eve geldiğinde indirip kapıya kadar götürüyor. Bunda servis ablası yoktu. Adam her gün karşıdan gelirken bugün bu taraftan gelmiş. Olacak ya hani derler ya akacak kan damarda durmaz derler ya, aynı o hesabı. Demek ki ne işte olacağı varmış onda. Gelecek olan misafirlerin şeyi varmış, şekeri varmış. Onun için pirinç pilavı yapmayacağım. Bulgur pilavı yapacağım. Mercimek çorbası, yeşillik salatası yapacağım. Onlar video çektirmezler. Videoda çünkü e, şey yapamazlar, göremez. Yani video çektirmezler, izin vermezler. Onun için ancak yemeği hazırlayacağım. Kendilerine gösteremeyeceğim. Antalya'dan geldi o. Onlar şey için, cenaze için, Necla ablanın cenazesi için geldiler. Bir hafta daha buradalarmış. O da aldı peynir. Dedi gülüm dedi böyle böyle de o gün geldiler de tesadüfen içli köfteye denk geldiler. O gün video çekemedim ben. Diyorum ki kaç günden beri video çekemiyor. Cenaze şeyini. Dolapta hemen içli köfte vardı, onu çıkarttım ezana yarım saat kalasıya. Onlar da geldi. Hazırladık, yedik öyle. O da içli köfteyi çok seviyormuş. Dört diş sarımsak soydum arkadaşlar.
Böyle avcarladım arkadaşlar. Siz de sosunuzu böyle yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor bu sos. Çok da lezzetli oluyor. Kekik, karabiber, yaprak biber, toz biber, <clears throat> tuz, sarımsak, salça koymadım ben. Böyle avcarlayıp pişirebilirsiniz. Şimdi ben bunu tepsiye dizeceğim. Diğer tepsiye dizip fırına süreceğim arkadaşlar. O, o sırada da salatamı yapacağım. Salatamı yapayım, hazır olsun bir kenar. Fırını açtım ısınsın diye. Baklava dediğim gibi çok güzel olmuştu. Çok da lezzetli olmuştu. Vallahi akşam pişirdim. Gönlünüze gelmesin. Şöyle şuralarına avcar değmemiş. Çok şey olmuştu. Tatlı şeyin yanında sofrayı da çıkarttım ilk önce. Yedim bir dilim. Çünkü kan şekerim de düştü herhalde dün. Çok bayağı kötü oldum. Normalde de hani biz kahvaltı yaptığımız zaman akşama kadar yemek yemiyoruz ama hani tabii ama en azından çay içiyorduk, su içiyorduk hani. Kahvaltıyı geç yapıyorduk biraz. Ondan dolayı herhalde biraz kan şekerim de düştü. O da biraz tetikledi baş ağrısını. En alta koyarım. En altta piştikten sonra üste koyarım. Biraz da üstü kızarır. Al sana iftar menüsü. Vallahi Ramazanlıkta insan şey Rabbim bereketiyle veriyor. O kadar şey oluyor ki hani ne pişir, insan ne pişireceğini şaşırıyor hani. Kendi kendine sulanır zaten, bu suyunu bırakır.
Görünüyor mu oradan? Heh, görünüyor arkadaşlar. Böyle dizdim. Üzerine de kağıdı ıslattım. Yağlı kağıdı ıslattım. Kapattım. Bu böyle iftara kadar anca pişer zaten. İftara kadar pişsin bu böyle. Hemen bunu fırına atıyorum. Çorbam burada kaynıyor arkadaşlar. Bir yandan salatamı yapacağım. Pilavımı en sona yapacağım. Sıcak sıcak yesinler diye. Çünkü biliyorsunuz pilav sıcak sıcak yenir. Onun için pilavı en sona bıraktım arkadaşlar. Sofrada görüşmek üzere. Arkadaşlar ben sofrayı sermedi, sofrayı gösteremeyeceğim için pilavımı göstereyim dedim. Vallahi pilavım da çok güzel oldu. Bu dumanın üstünde ağzını kapattım. Şurada salatamı yaptım. Üzerine, tu, üzerine tuzla nanemi ekeledim. Diğerlerini de şimdi karıştıracağım. Mercimek çorbası şurada. Bakın hele mercimek çorbamın kıvamına bakın. Burada tabaklarım hazır arkadaşlar. Fırında da yemeğim hazır. Of. Şöyle. Şöyle fenerini açayım da daha iyi görün. Mis gibi kızardı vallahi. Şuna bakın hele. Arkadaşlar benim bugünlük videom ve menüm bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.